Evet, almış olduğumuz buzağların yüklemesini yapacağız.
Hepsini çöz, hepsini alır. On üç tane var.
Almayabilir İsmail kabaya.
Za şey ya.
Bakın şey yapacak. Çözünce büyüyecek. Aklımdan geçen o benim. Alır ya on üç tane. Herkes biliyor da bana dişi diyor.
Ne?
Ya o.
Şuna mı?
En başta diyor.
Gayet iyi dana canım. Etlendirmişsin buzağları.
Ya lütfen. Bunlar çok bakıyor.
Çöz. Ha. Bu da çılgın mı ne? Ha.
Oluyor.
Çöz. Kurban oluyor mu kara?
Vallahi hiç işlerin neydi? Kımıldatmış ama kapak yok.
Atarsa olur.
Ateş yok.
Ne değişik bir mal ya.
He?
Ne değişik bir mal.
Ya işte bunların içinde geldi bir tane. Yapacak bir şey yok ama. Hep, hepsini çözme. O sekiz on tane oldu bak burada.
He?
On tane oldu burada.
Alır alır araba.
He?
Alır ya. Ha. Ha. Bura karıştı. Ha.
İsmail geliyor.
Sen gel.
Şuradan atlarsa
Sen şurada duracaksın, ben burada duracağım.
o zaman aşağı gitse. Bak hele bence ne yapak biliyor musun? Malı hep buraya toplayalım. Ondan sonra parça parça gerek.
Şu kapıyı da kapatıver bu tarafı.
Burada durayım ben.
Oraya da geçmiyor.
Orayı da örteriz. Tamam. Orayı örtün.
Buraya. Gel. Bir dakika.
Be. Ben nereye durayım?
Sen istediğin
Sen de oraya geç İsmail. Değneği bana ver.
gel çık.
Aşağı uçmazsa iyi.
Gel inme.
Dur. Hadi bakayım. Recep şöyle aşağı doğru gelecek benim. Bak hele.
Aynen sağa doğru gelecek.
Buraya sıkış bak hele. Şöyle yapalım. Buraya sıkıştıralım. Buradan geri çevirip yükleyelim. Gel. Ha. Ha. Hadi bakayım.
Hadi abi sal arkayı, sal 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 sal.
Sal sal. İniyor hadi. Ha. Yavaş. Yavaş. Ha. Burayı yüksek atıyor. Ha. Bindir bindir. Samet şurayı çevirme. İnmez. Biraz sağa doğru geçsin. Ulan her zaman bir tane çıkıyor ya. Heh.
Tamam. Profesyonel bir yükleyiş oldu. Ama buradaki organizasyonum çok iyiydi.
Evet.
Kabul et.
Kabul etmek gerekiyor.
Davranışı iyi.
Dedim ya bu tarafa gelsin.
Sıkıntı yok başkanım, gelebilirsin yani.
Dün biz gece on ikiye kadar mal yükledik. Perişan olduk.
Sabaha kadar da götür.
yetmiş danayı bir kalemde yükledik. otuz düveyi yükleyene kadar üç saat geçti.
Omuz attık da omuzuna mı teker teker.
Düve kısmı bilmiyor ya.
Yürek kısmı çok sıkıntı oluyor ya. Yürek.
Dananın biri atladı mı arkasının hepsi gidiyor.
Gidiyor bunlar gidiyor.
Düve gitmiyor.
Neyse biz buraya yapıp gelelim.
Tamam.
Tamam.
Öbür ahırı da yüklerik.
Siz Akif'in takılın.
Tamam.
İyi.
Kahvede çay mı içersiniz?
Görüşürüz abi.
Ben kahveye gideyim bari.
Geliyoruz biz. He?
Görüşürüz hocam.
Ben kahveye gideyim bari, ne uğrayayım ben.
Tamam, ne yaparsan yap.
Burada kaldım.
Ee, yok.
Akif sizin olsun.
Görüşürüz. Beni çarşıya bırakın siz ya.
Ya gel gidelim.
Geliyor Mustafa abi.
Ha tamam o zaman hadi.
Gel gidelim.
Azıcık kaymak dinleyelim. Burada değil mi? Araba burada abi.
Bir şoförün işine karışmazsanız.
İyi çok biliyorsan yürü o zaman. Niye soruyorsun ya bize ev nerede dedi.
Kendi beynimi yönlendirebiliyor musun?
Kullanabiliyorsun yani.
Ee, kullanmaya çalışıyorum.
Bak tarif ediyor, gördün mü?
Yani.
Demek ki herkeste beyin var.
Yani ben de onu demek istiyorum.
Oo horoza bak abi, simsiyah.
He lan İsmail nasıl horozmuş lan? Gagası bile siyah.
Gıdığı da siyah.
Kara iyi olur ya.
Yalan katına. Abi değneğini attın, buralara mı koydun?
Değnek şu ara beyaz arabadaydı, al gel.
İsmail abi değneği al yanına.
Bak bir tane tavuk alacağım ha. Oradan mı yükleyeceğiz?
Şurada kapağı açalım, şuradan salalım. Biraz daha gelsin ya.
Evet.
Az daha geleydi.
Gelsin gelsin. Tam tam sol yaparak gelse aslında şu.
Tamam. Bir dursun, ben kapağı bir açalım. Samet bir kapağı aç bakayım.
Aç aç aç.
İsmail. Az daha gel.
Hızlıcıklar geleyim.
Az bir indir bakayım bir. Azıcık da.
Gelsin gelsin.
Az daha gel kardeş.
Kolay.
Samet şu, şu koy tavuğunu yakala. Ya benim bir çoban var. Tavuk tavuk diye benim ütülüyor ya. Benim işim olmaz da. Kümes yapmış, bilmem ne yapmış.
Tamam.
Hı. Onu şuraya şey yapalım. Onu şuraya gelelim.
Değnekler de. Ha yine çözelim.
He.
Tabii hiç gerek yok.
Yok mu?
Çözelim. Buradan rahat olur. Buradan saldı mı?
Aynen. Belçika erkek mi?
Belki. Şu kırmızı dişi şu.
Oo buzağı da iyiymiş ha. Düvenin buzağısı mı?
He.
Düve buzağısı mı?
He.
İyi aşı mı?
Bu yok. Dana.
İyiymiş ha buzağısı. Bir de düveden buzağı olmaz diyorlar.
Şey diyorum vereyim diyor, yüz lira veriyor.
Neye?
İneğe gibi.
Kaç para istiyorsun sen?
Güzel.
He?
Sen kaç para istiyorsun?
Güve bakar şey, gece görmüyor, gündüz görüyor da.
Ya başkan onu söylemeseydin ne vardı?
Niye?
He?
Söylemeseydin.
Yok abi.
Abi olur mu ya?
Ben varım burada, sen sıkıntı yok.
Yok.
Ha düve şu mu?
He yok.
Ha kattınız bir dişi.
Vallahi biz ona dedik ki hayır dedik.
O zaman fiyatı çok istemişsinizdir.
He?
O zaman fiyatı çok istemişsinizdir.
Yok, fiyat da aynıydı.
yirmi tane de bir tane olur ya.
Fiyat da aynıydı.
O korkunun adedi canım.
Ama neyse arabada çek.
Yok biz aldık. Şimdi işin açığını konuşalım.
İyi düve iyiymiş ya Allah'tan.
Diyor iyi. O da dedi ki diyor kalsın bana dedi. Ben diyor,
Bunlar biraz sert ama.
Kupeleri çekseydin, olanları çek abim bir ya. Bir daha uğraşma. Zaten şunda yok.
Biri de benim elimde.
İkisinde de var bunlar.
Bak şunu gel İsmail abinin yanında.
dur İsmail, karşıdan çıkabiliyor musun?
Kupeler hemen üstüme almam lazım ya.
He.
Şimdi kredili veriyor ya.
He.
Bir de açığa salıyor, bir daha bizim orada tutamıyoruz da. Abicim önce kupeleri çek git.
Çektim abi. Çektim.
Öbürleri?
Çektiğimi salayım.
Bence önce çekecektin. Sonra salacaktın.
Örtür o.
Buraya gelirseniz içerideki boğa sizi süser. Gel yanaşmayın.
Ha.
Yavaş aman elini kıstırma.
Aman vallahi.
Bunun mal sahibi nerede abi bu malların?
He?
Bu malların sahibi nerede?
Vallahi sahibi daha karşıda.
Orada.
Ha. Çözseniz abi malınızı.
<laughs> Çözelim hadi.
He.
Hadi. Çekiyor mu? Çekme şeylerini.
Allah Allah.
He?
Ya bu o üçü dursun abi. Bunları çeksin. Çek bunları.
İsmail var ya orada enişte orada.
Çek sen şunları.
Çözme abi onu. Kupesini çeksin de. Giderken o dünkü aldığımız malı da Allah bari İsmail. Ha! Katabilir mi içine? Ha, kır.
Dursaydı.
Ayağını da kıracağız.
Zaten.
Allah'tan daha sağlam.
Ha?
Allah'tan daha sağlam.
Ha, doğru diyorum ya.
Çektin mi onu?
Ay!
Doğrudur, doğrudur. Gençler sakin.
Bir tane çekilecek var abi. Hangisi bu?
O kabak simenten.
Kırmızılara bak, şu kırmızılar ikisi.
Bir tanesi kaldı.
Hiç çözdüm.
Onun kupesi İsmail abi var.
Hiç çözdüm.
Ha, kırdılar döktüler.
Dur abi.
Gel gel bir şey.
O da var. Şu kırmızı kabak siment.
Yok yok o sadece şu var.
Ha?
Sen şunu çek.
Senin elindeki kupe
Öbürünü. Öbürünü. Şuradan başlıyor. Şeyse uğraşma ya. Orada da hallederiz.
Arabada çekersin ya.
Bırak arabadan çekeriz.
Araba daha kolay olur.
Aç abi. Gel.
Aç abi.
Hadi geçin karşıya.
Sök. Bura kırıp dökecekler. Ha! Ha!
Aç bak.
o iki yüz elli bir mi abi? on iki de bu herhalde.
Samet. Orada dur da malı yüklerken telefonundan bir çek. Dik çek, yan çekme. Ha. Aç.
Ora kapıyı ört abi. Dur. Ben daha o yanına geç.
Hadi oğlum.
Sür.
Hadi oğlum.
Ha. Hay. Beni de buraya sıkıştıracak hala. Ha. Hadi. Çevir yavaş. Değnek yok mu elinde? Ha. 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 Şerefsiz adam. Ha. Ha. Her zaman bir tane çıkar. Ha, kapat kapat. Ha ha. Kapat kapat. Ha.
Vay geliyor.
Bak yine burada fark ettiniz mi? Nasıl ince dokunuşlar yaptı.
Ha?
Burada.
Çok ince dokunuşlar.
İnce dokunuşlar. Bu ince dokunuşlar çok önemli.
Senin oradan verdiğin taktiklerine yükleniyor.
Bak dün tıra yüklerken de çok ince dokunuş. Şöyle hızlı çevirdi mi kendi biniyor.
Şöyle dokundu mu yeter.
Aynen. Tak da kaybolmaz.
<laughs> Gel.
<laughs> Geçen internette gördüm, Avrupa'da takıyorlar adamın kulağına.
Allah Allah.
He?
O zaman sen de Avrupalı yapsak kardeş.
Ben yerliyim kardeş. Hain tavuklar gelmiş. Nerede yakalayacaksın? Tavuk mu kalmış? Gek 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 gek. Gek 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 gek.
Tutamadın mı tavuğu? Tavuğu tutamadın mı?
Nasıl tutacaksın tavuğu? Şu horoz neymiş ya simsiyah?
Tutarız içeride.
Gagası bile kara.
Ne? İyi. Yükledik gidiyor.
Senin yerin iyi. Şurada bir tavuk yakala.
İsmail abi şöyle gel.
Samet uç oraya.
Gel yaklaş da.
Bak hemen bit kalabalığa atlayıver. Kalabalığa atlayıver. Atla kalabalığa. Koş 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 koş. Koş koş. Ha. Bak gördün mü yine bir taktik uygulaması.
Kalabalığa atla dedin tuttu kalabalık.
Tabi. Abi hakkını helal et.
Helal olsun.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Abi görüşürüz, hakkını helal et.
Görüşürüz. Hayırlı olsun.
Hadi Allah'a emanet ol abi.
İban'ı da.
Görüşürüz abi, hakkını helal et.
Hadi görüşürüz abi.
Şey yap da.
Selam.
He?
Abicim.
İşte bileyim sana. Kadı, Kadı dedi, hafız varmış. Hafız dedi mi ağlayan çocuk susarmış.
Balığa duruyormuş.
Böyle bir adammış hafız. Çok dikte bir adammış.
Askerden Sevarat'ına gelmişler.
Buraya askerden geliyorlar ki.
Hayır yüz, yüzbaşının atını kesmişler. Hani aç kalmış öleceğiz diye. Hafız.
Çok dikte bir adammış hafız.
Sağına vuruyor, sağında askerini öldürüyor, soluna vuruyor, solunda asker öldürüyor. Kastamonu'ya cezaevine giderken. Kadının hafız. Haydar amcanın adı verirdi. Bir adama bir kere vurdum öldürüyormuş. Bu azabın babası kabadayılık yapıyor. İstanbul'dan geliyor, küreye bir kere vurmuş. Valla ertesi gün sabah elini öpmüş, ertesi gün İstanbul'u bulmuş korkudan. Gaz vermişler. Bir de Kelaplı'ya geliyor öyle birisi, o da aynısını yapmış. Dırdı ilk ceketim diyor ondan kaldı dedi ya. İlk ceketi ondan giydim diyordu.
Kar, kardeşini vermiyor şeye ya. Burada askere kardeşini vermiyor ya. Kardeş suçluymuş da be.
Kimi?
Hafızın kardeşi.
Hafızı.
O, aşağıdaki o,
Şeymiş.
Evet.
onun adı neydi onun?
Mehmet.
Mehmet miydi?
Mehmet, Mehmet.
Hafızın değil, öteki kardeşinin adı.
Şey Mehmet Efendi derler. Mehmet Efendi.
Mehmet.
Mehmet Efendi. Mehmet Efendi. Mehmet.